Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ayakkabım geldi. Onu açacağız. Ay. Ve zor yırtılıyor. Aa, şuradan zaten açma yeri varmış. Hemen şuradan alalım. Hadi bakalım. İnşallah istediğimden değil.
Efendim kardeşim. Ha, bu yumurtaydı.
Olsun. Hadi başlat. Arkadaşlar açıyorum. Hı, çok heyecanlıyım. A- açıl artık. Hadi açalım. Anne markası neydi?
Skechers.
Skechers. Hadi açıl artık. Aa, şurası yırtılmış. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi açtık. Nereden açılıyor? Çok heyecanlıyım. He, buradan yırtmak gerekiyor. Değil mi anne? Bak şuradan yırtıyoruz herhalde. Ana. Hadi anne başlat. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Arkadaşlar pazartesi gelecekti. Bugün erkenden gelmiş. Oo, ışığı da var. Zaten biliyordum ben. Şaşırmama ne gerek var. İyi. Oh. Tam oldu. Ama biraz boşluk var. Ha? İyi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.